Afiyet olsun.
Arkam, arkamdan dolaş, arkamdan dolaş.
Ben daha taşımadan yapıyorum müdürüm ya.
Vallahi sıcak.
Evet, afiyet olsun. Afiyet olsun bakalım. Afiyet olsun. Gel gel. Gel kızlar, arkadan dolan. Biraz öğrenci
Yani şimdi çoğu değil mi? Anne babadan ayrı. Kızlarımızın bir kısmı altmış
Önce de söylediğim gibi sizler gerçekten özel öğrencilersiniz. Sonuç olarak belirli bir başarıya sıralamasına girip buradaki Fen Lisesi'nde eğitim görme hakkına kazandınız. Aynı zamanda da ordumuzun, ülkemizin dört bir tarafından da buraya gelip ailenizin bizlere olan birer emanetisiniz. O yüzden sizler için yapabileceğimiz ne olursa gönül rahatlığıyla başta idarecilerimiz olmak üzere bizlerin kapısını aşındırabilirsiniz. Bir alo demeniz, bir sosyal medya daveti göndermeniz, bizim sizin sofranıza ortak olmamız, bir araya gelmemiz açısından yeterlidir. Onu da belirtmek isterim. Rabbim yolunuzu bahtınızı açık eylesin. Gönlünüze göre tercihler yapmayı, gönlünüze göre eğitim ve meslek edinmeyi nasip etsin. Ben sizlerle tanışmaktan, bu sofrada bulunmaktan dolayı duyduğum memnuniyeti tekrar belirtmek istiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Müdürüm, böylesine bir ortamı bizlere hazırladınız. Allah sizlerden de, okul müdürlerimizden de, idarecilerimizden de razı olsun. İki yıldır pandemiyle birlikte gerçekten özlemle beklediğimiz ortamlardan bir tanesiydi. Çok şükür kısıtlamaların kalkmasıyla birlikte sofralarda buluşmaya başladık. İnşallah bayramdan sonra da bu maskelerden kurtulacağız. Çok daha rahat nefes alabildiğimiz, gülücüklerimizin sadece gözlerle değil, yüzle de görülebildiği bir döneme gireceğiz. Rabbim bir daha bizleri böyle bir imtihanda tabi tutmasın.
Amin. Çocuklar, gerçekten sizlerle bulunmaktan çok çok mutluyum. Biz de özlemiştik yani. Biz gidiyoruz zaman zaman sizlerle sınıflarda buluşuyoruz ama özellikle pansiyonlarımızdaki çocuklarımız bize başkanım dediği emanetsiniz. Her biriniz Türkiye'nin ayrı yerinden, ilçemizin, ilimizin ayrı yerinden geldiniz. Ben bu akşam e, bizlerle beraber olup soframızı paylaştığımız, yemeğimizi paylaştığımız, e, gerçekten çok sevdiğimiz ilçe e, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Okulumuza vermiş olduğu, okullarımıza vermiş olduğu destek için gerçekten kendilerine minnettarız. Çünkü e, bütün okullarımız e, aşağı yukarı başkanımızın şeyinden geçmiştir. E, Onun desteğinden mutlaka faydalanmıştır. Ben kendilerine sizler adına teşekkür ediyorum.
Için. Tamam.
Teşekkür ederiz çocuklar.
Teşekkürler.
Bu kadar mı?